Oyunun lore'unu öğrendim galiba ben Utku. Anladım ben oyunun lore'unu. Şimdi biz Azeriyiz, tamam mı burada? Uzaylılarla Ermenistanlar anlaşmışlar. Dağlık Karabağ istiyorlar, tamam mı? Bu yüzden uzaylılar Ermenistan'la anlaşmışlar. Gördüğümüz Ermeniler zombiler. Çünkü uzaylılar Güney Kore hükümetiyle çalışan uzaylılar bir anlaşma yapmışlar Ermenistan ve Yahudi hükümetiyle. Bunlar da Ermenistan'la uzaylıya çevirmişler. Zombi uzaylıya.
Önüne bak, önüne. <laughs> Önüme baksana. Aa, yaşıyor muyuz? Aa, yaşıyoruz.
Hello.
Sen niye konuşmuyor ya?
Azerbaycan Simülatör.
<laughs> Ben süreyim mi? Lan ne oldu?
Süreyim mi?
Yardım et. İyi misin? Abi motor patladı.
Sen yaptın bu arada, ben bir şey yapmadım.
Ben hiçbir şey yapmadım. Yolumda gidiyordum ben ya. <laughs> Ölmek Karabaş.
Biz bildiğimize saçmayalım. Gel. Az önce ara breakdance yaptı, farkındasın değil mi?
O niye öyle? <laughs>
Bilmiyorum ki. Bence hepsi Kore bayrağının suçu. O gülme krizine girdiğim için konuşamadım orada ben.
Kore. Bu da gitmiyor ya. Bir bak bakayım bir şey var.
Gel gel gel. Çöp var. Aa şey buldum. Bak şunu takabiliyor muyuz? Taksana sen şunu, takmayı denesene. Bence bir şey söyleyeyim.
Baktım.
Benim bize Kore bayrağının laneti var. Aa, bu arabaya kem göz getiriyor.
Bak dokunduğu her şeyi yok ediyor. Fark ettin mi?
<laughs> Anti madde. <laughs> Anti madde.
<laughs>
Aa, kulağımız gerekiyor zombiler üzerinde bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Zombiler üzerinde o bayrağı inşallah kullanmamız lazım. <laughs> Gel gel. Azerbaycan Simülatör. Yalnız baksana arabanın her şeyi tam oldu. Bir tek şey eksik. Kapısı eksik ama.
Senin ağız niye öyle? Aa, burada durmalı mıyım durmamalı mıyım? Sola bir baksana.
Ya hadi gel macera arayalım. Kaçaman kurtulaman kral. Gel gel. Lan zombi karı.
Bu kim? Oo, bu neymiş? Abi bu ne? Benim dövdüğüme bak.
Zombi gacı. Lazım evet, bir tane lazım. Osmanlı tokadı atıyoruz zombilere.
Bana vurdun bir tane.
Pardon pardon. Ya açık bir tane geçirdik. Project Zomboid'den daha iyi.
Bu ne?
Motor.
Nasıl motor? Fallout mu?
<laughs> İlk çıkan kanka. Bunlar bakırdan yapılmış ilk çıkan motorlar. Antik çağdan kalma. İlginç bilgi vereyim mi?
Alalım.
Mesela ilk çıkan motor aslında dumandı, artı bir de tunç ve bakırdan yapılıyordu. Çünkü şöyle bir şey var, o zamanlar çelik veya benzin kullanılmıyor arabalarda daha deneysel olduğu için. Bu bilgiyle motorlarla ilgili kızlar tutar.
<laughs> Araştırmayı seviyorum kızım ya.
Çok okurum kızlar.
<laughs> Hiçbir şey yok. Boşuna dövdük.
Oyunun lore'unu öğrendim galiba ben Utku. Anladım ben oyunun lore'unu. Şimdi biz Azeriyiz, tamam mı burada? Uzaylılarla Ermenistanlar anlaşmışlar. Dağlık Karabağ istiyorlar, tamam mı? Bu yüzden uzaylılar Ermenistan'la anlaşmışlar. Gördüğümüz Ermeniler zombiler. Çünkü uzaylılar Güney Kore hükümetiyle çalışan uzaylılar bir anlaşma yapmışlar Ermenistan ve Yahudi hükümetiyle. Bunlar da Ermenistan'la uzaylıya çevirmişler. Zombi uzaylıya. Onu galiba araba lan yakışmış lan.
Bak üstümü değiştir.
Lan 131 çekiyor. Kapa kapa. Kapa kapa. Ya biz 31 çekiyor ya.
Zombi açmış telefonu.
Telefon sapıkları her yerde. Yine patlatalım benzinliği. <laughs> Michael Bay filmine dönsün. Gel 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 gel. Şu arabanın şeye çekeyim. Tamam ustam gel. Aferin.
Oo, ama bunu almadan mı gideceğiz ustam?
Oyundaki en büyük düşmanımız ne zombiler ne uzaylılar ya. Benzin istasyonu amına koyayım. Bir şey söyleyeyim mi aslında? Tekerlekler var. Motor var. Alalım mı sence? Şansımızı zorlayalım mı?
Oo, bak ne buldum.
Oğlum bırak o şeytan olur. Söyleyeyim mi? O arabayı alabiliriz soldaki. Utku lan gitme. Oğlum dur.
Bunu nasıl çalıştıracağız ki?
Oldu.
Lastik yok. Arkada var mı?
Lastik buradaki söker takarız şuraya. Şöyle kötü bir sorun var. Bunun depolama yerine baksana. Kıç kadar yer. Yetmez bize. Bence bunu burada bırakalım. Yapacak bir şey yok. Motorunu çalalım.
Motorunu almayalım. Bunun motoru Bizim araba kaldırmıyor.
Ya oğlum ne güzel gidiyorduk da basıyorduk. Aklına fikir geldi. Sen arabayı hızlıca çalıştır, ben bu petrolü hızlıca çekeyim. Yapalım. Bunu imha edelim. Uzaylılara geçirmesin arabaya. Çek arabayı.
Ya ben rahat koltuk <laughs> istiyorum ya.
Al sen onları al. Hazırla, ben de patlatmaya hazırlanıyorum.
Burayı hayır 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 hayır.
Hazır mısın? Uzaylı ele geçirir burayı. Patlatmamız gerekiyor. Motor çalıştır, ben hızlıca yana geleceğim. Hadi onları bekliyorum.
Sen orada ölürsen ne olacak?
Ölürsem kabrime gelme, istemem. Hazır mısın? Motor çalışırsan.
Tamam hazır.
Patlatamadım. Şuna da çekiştireyim. Olmuyor bunlar.
<laughs> Peki keleşle ateş etsene.
<laughs> Tamam bekle.
Arkada al.
Tamam. Arabayı uzağa çekelim gel.
Buradan bir şey olmaz herhalde.
Counter Strike 1.6.
Ama niye öyle <laughs> olmuyor?
Neyse boş ver. Daha da mermi yarısı gitti, şarjın yarısı gitti. Öyle kanka boş ver. Bir de eğilip sıkıyor ya. Sanki şey CSGO oynuyor gibi.
4 mermi kaldı.
Bunu zombilere sıkarız. Olmadı kendi kafamızı sıkarız.
Sonuncusu damat.
<laughs> İşte kafam enden dediği özet ya. Aa, eski dostumuz geri geldi. Bak. Bu ne peki?
Oy gece görüşü var. Bunu niye eklediler oğlum? Oyunda var. Şuna bir o egzoz bu arada. Ne lan o?
Egzoza benzemiyor ama. Kanka bu gece görüş gözlüğü.
Bu turbo değil mi abi?
Ya gece görüşü değil bu, metal dedektörü. Bak.
Turbo bu. Bak taktım bu arada turboyu.
Arabadaki metal lastikleri görüyor.
Artık hızlandık.
Ya hayır bak bu arabada şey metal dedektörü. Bak. Ulan bir metal dedektörü bu. Arabanın tekerleklerini görüyor mesela bak.
Aa,
Kalsın belki lazım olur. Altın altın buluruz.
attım artık. Turboyu taktım bu arada.
Altın anılar çıktı. Şu an arkaya ne eksik biliyor musun? Tokyo Drift şarkısı eksik.
Duyuyor musun? Motor, turbo sesini duyuyor. Ben bunu veririm arkada.
Bitirelim artık oyunu ya. Yarısına dahi gelemedik. 1,5 saattir oynuyoruz. Yalnız araba turboyu kaldıramadı.
Titriyor evet fark ettim. Bir de radyatörü doldurmamız lazım. Hararet yaptı araba.
Yine patlamasın da önemli olan o. Oyundaki çünkü en büyük düşmanımız o. Yine deponun yarısı gitmiş ya. Bu ne arkadaş? Araba bildiğin benzin içiyor.
Radyatörde su var. Nasıl araba kaynadı ya?
Biraz daha motor yağı katayım mı?
El feneri var. Keleş buldum yine.
Çalışıyor mu el feneri?
O da çalışmıyor.
Yanımızda alırız olmadı.
Yok yok. Hiçbir şey yok.
%3'lük idrar, geri kalan motor yağı. Hadi. Lan mal. Utku. El feneri bak. Ucuna bak.
Ne o? Aa!
Ucuna bak bot. Ya el feneri diyor bir de. Lan duruyor.
El fenerinden daha çok iş gör.
<laughs> Oğlum. <laughs> El feneri diyor ya getiriyor. Aa el feneri. İşte ben 2 hafta önce en kötü komedi filmini izledim. Adını söyleyeceğim. Adı bile yeter. Mazlum ile Abdi, La Casa'da para yok. Mazlum ile Abdi, La Casa'da para yok. Acaba La Casa de Papel'e mi gönderme? Anladın?
Oo.
Ya gerçi işte Türk sineması gelişiyor. Bir de ilginç bir bilgi vereyim mi? Oyunda, hikayede ana karakter, yani şeydeki ana karakter, Mazlum ile Abdi'deki ana karakterler seks oyuncağı işine giriyor. Orada parayı bulamıyorlar. Organ mafyasına falan gidiyorlar. Tamam mı? Sevdiği kızı kaçırıyor galiba mafya. Organ mafyasına gidiyorlar bulmak için. Organ mafyası iş yapmayınca kasayı soyuyorlar. O yüzden film adı da kasada para yok.
Alın, keleş nerede?
Buraya koydum, içeri koydum. Oğlum ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu video, bu 4 videoluk olay çıktı ya bu oynanışta sadece oturuşta bir oturuşta. Breakdance yapan araba, patlayan benzin istasyonu. Utku yukarı bak, aynı sen. Bak aynı sen. Bak.
Rengarenk aynı sen. Anlayan anladı.
Ne yorumlara.
Arkadaşlar şimdi biz LGBT plus bireylere karşı çok saygılı bir grubuz. Lütfen YouTube bizi banlamasın. Saygılı bir komedi çerçevesi içerisinde espri yapıyoruz arkadaşımızla. Yoksa ben biseksüelim, arkadaşım panseksüel. Biz yani mert adamız. Bana baksana, beni görüyor musun? Bir dakika durdur arabayı.
Burada ne var?
Bana baksana bir ne yapıyorum.
Hı.
Bak. Görüyor musun? Beni görüyor musun?
<laughs> Burada durmalı mıyız, durmamalı mıyız? Bir şey var mıdır?
Sadece kapı eksikti. Kapıyı ne yapacağız?
Güzel bir şey varsa.
Ben de yancı olarak geleyim. Benzin falan bir şey varsa lootlayalım. Ya yine yok ya.
Bakayım motor ya.
Abi kim benzin içine şu işiyor ya? Bir yere giriyorum sürekli birisi benzin içine işemiş ya. Benzin buldum. Gel koş koş. Oyun fazla kolay gibi.
Oyun evet her şeyi verdi bize.
Ya biz çok şanslıyız ya da çok gerizekalı. Niye biliyor musun? Kendimizi öldürme tek yolu benzin patlamak oldu.
Hiçbir şey kullanmadan yaptı.
<laughs> Yani rastgele girdik çektik benzin patladı kendi kendine. Kardeşim, kardeşim ayıya vurma. O masum.
<laughs> İyi getirdim.
Öyle bir kader ki bu. Şey vardı ya, GTA 5'te Trevor'ın ayısı vardı. O olayı biliyorsun değil mi?
Hayır.
O olayı biliyor musun? O zaman bilme daha iyi. GTA 5 ayarını anlayan anladı. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ciddi ciddi oyunda Trevor ayıya kötü şeyler yapıyor.
Benim kanalda GTA 5 serisi yok ya. Ay git.
<laughs> Ayı kendi boş ver kanka, o bizsiz daha iyi o.
Ay.
O bizsiz daha iyi. Sen sürmeye devam et.
Dinle bakayım.
Canın azalıyor mu?
Sık bakayım ağzıma. Hayır.
Kanka sana hızlı sana bir kırmızı boya attım. Şimşek McQueen gibisin artık. Anlayan anladı, hadi bakayım.
<laughs> Yorumlara.
<laughs> Anlayanlar yorumlara kalp atıyoruz arkadaşlar. Bak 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 bak. Utku gel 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 bak.
Oy.
Ya. Bir şey yok, bir şey yok, sen sür arabayı. Şakamadım neyse.
<laughs>
<laughs> Şaka yapacaktım da olmadı. Araba bir anda çaldığında direkt ben çalacak. Tam YouTuber oyunu bu ha, söyleyeyim.
Oğlum bu arabaya ne oldu? Abicinden 31 kilometreye geçince böyle oldu.
Arabaya ne oluyor? Hızlı ve öfkeli araba. Öyle bir kader ki bu. Daha bak ne buldum.
Bak. Telefon.
Ha, dur. Ben çeviririm, ben çeviririm.
Bunu çevir bakayım hadi.
Ermenice bu.
<laughs>
Ermenice bu. Ben bilmiyorum. Yalnız YouTube bunu Ermenilere karşı zulüm yapıyor diye kapatması yok mu? Şu an bu videoyu. <laughs> Ermeni hükümetine karşı <laughs> komplo kurmaktan. Demedim bak, uzaylı Ermenice konuşuyor.
Evet çalış.
Ben demedim mi? Uzaylılar Ermeni. Bu arada görevleri okudun mu? Diyor 50 kilometre git, ondan sonrası bir gece gece 50 kilometreden sonrasını diyor.
Herhalde orada bir şey geliyor ki demek ki. Aa no. Lastik patladı ya. Gelen event'e baksana.
Oğlum düzgün sürseydi ya arabayı. Arabayı düzgün sürseydi problemler olmazdı.
Nasıl yani? Hadi buyurun.
Kardeşim lastikleri değiştir.
O lazım ya. Onunla gideceğiz galiba. Lastik yok çünkü.
İyi misin?
Evet.
Neyse gel gel. Yapacak bir şey yok. Takacağız. Ermenistan'da sıradan bir gün.
Çok zorlama ya. Gerek yok sanki. Hocam Şimşek McQueen de yarışı böyle bitirdi hatırlatırım.
Kral arabayı arkadan vurdurak mı ya?
<laughs> Yürüyerek daha hızlı gideriz gibi ya.
<laughs> Daha hızlı gideriz. Harbiden birisi önden koşa koşa gitsin, birisi arabayı sürsün. Birisi lastik boğana kadar koşsun birisi de.
Ha, bir şey var ileride.
Kim daha hızlı giderse.
Kurtulduk.
Petrol ofisi var kanka, kurtulduk yine sağ olsun petrol ofisi. Biz o oyunu sona kadar hayatta kalamayız böyle giderse. Araba buzlu giderse.
Worst ending olacak.
Project Zomboid'de bile araba tekerlekli patladığında daha hızlı gidiyordu ya. İyi park ettin ha. Aa, bak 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 bak.
Lastik vardı. Oo, bak bak burada da var, burada da var.
Arazi aracı bulduk. Neydi o? Son yarışı mıydı? Son arazi miydi? Öyle bir tane çizgi film vardı.
Yarışçı arazi.
Aa, yarışçı arazi, yarışçı arazi. Bak bu tekerlek de bayağı eskimiş.
Bir tane daha AK'miz var. Senin önüne attım.
Kardeşim keleşi de arkaya koysan niye öne atıyorsun?
Bir anda çektin vurdun ama öyle düşün. Aa bak ne buldum. Bak ne buldum.
İşte ben araba İzmir işi araba yapıyorum bu arada.
Bak.
<laughs> Gördüm. Ben bu arada İzmir işi yapıyorum. Onu söyleyeyim. Tekerleklere bak. Ön tekerlekler alt tekerleklere göre daha basık olursa İzmir işi deniyor.
Zero yok mu ya? Zero var.
Yarı şekersiz diyetteyim de. Mesela burada niye Kola Turka yok? Azerbaycan'dayız.
Benim idrar arkadan çıkıyor artık ya. Öyle bir sorun oldu. Niye? Kazadan sonra öyle olmaya başladı.
Kabız olmuşsundur. Kabız olmuşsundur kabız. Yenisini alırız. Sıkıntı yapma. Yenisini alırız.
Abi keleş kayboldu. Bagaja bak, bagaja attım kayboldu.
Allah korusun, yapacak bir şey yok. Hadi gel gidelim.
Aa ne yapacağız? Bu var sadece.
4x4'te tekerlek var mı? İzmir işi araba olsun. Belki çıkartayım.
Ama <laughs> bir lastiği sadece fark.
Bekle şunu da değiştirelim. Bütün tekerlekleri değiştirmiş oluruz.
Başka yok ki. Var mı? Hepsi yeni galiba ya.
Yok ya. Hepsini yeniledik yetik. <laughs> Ya şey çakar taktık. Araba keleşleri aldık. Bu hayatta kalma oyuna dönmedi ki.
Ayağın altında keleş.
Gördüm gördüm. Yaparız direkt ben çekeriz. <laughs> İşte Azerbaycan'da sıradan bir gün. Biz cepheye mi gidiyoruz? Biz hocam acaba motorun canı var mıdır biz fark etmeden?
Burada bir şey var mı?
Şey diyeceğim, acaba biz fark etmeden o oyundaki motorun canı var mıdır gizliden gizliye? Teker kullandıkça canı azalıyor gibi.
Yok. Ama radyatörümüz şu an iyi ya. Yok tamam. Bir şey olmaz buna.
Ya. Yine geldi tipini isteyeyim ya.
Buna dokunmadım. O su. Şunu
Yapayım mı diyecek? Ver ver. Oh yesin. Tamam. Ben.
oluyor mu?
Doluyor doluyor. Dolu dolu. Yukarıdan kaldırarak yapsana hafiften. Ha, tamam o olmuş az önce. Ne kanka bütün gün çömelecek miyiz böyle?
<laughs> 50 litre su harcadım.
Bu kadar olur ya. Bence bu kadar su yeter ya. Gel.
2 saatte bitirdik onu. En geç bitiren biz miyiz acaba? Umarım takla atmayız.
Yerler kaygan o yüzden ya. Sıkıntı yok, yerler kaygan o yüzden. Ya bak backpack buldum, backpack.
Abi yeşim de mi buldun sen? Gel gel.
Valla hava atma lan.
Gel gel.
Aa bak FNAF 1'deki şeyi buldum.
Gel gidelim gel. Of.
FNAF 1'deki şeyi buldum bak.
Oo. Koy oraya.
Tamam dur takıyorum.
Bana döndür ama.
Yo yo.
<laughs>
Her şey o bana dönecek. Tamam gel, hepsi bu kadar. <laughs> Yani arabayı sıfırdan yüze çektik fark ettiysen. Hem arabanın çakarı var, hem şeyi var. Fanı var.
Aa gitti.
Artık fanı yok.
Anlıyor.
Dur. Artık yok.
İleride mevzu var.
Benzinlikte durak mı?
Çanta büyük çanta mı? O büyük çanta buldum. Gel bir tane daha var burada. Oyun niye veriyor bunları bize?
Ha iyiymiş. Son boss savaşı var. Keleşleri topla.
Ben zero içerim arkadaşlar. Aa zero ver bana. Vermedi.
Zero Light erkek işi. Taş fırın erkeği.
<laughs> Şekeri diker.
Taş fırın erkeği zero içmez.
Lan ne oluyor? Alo. Bir şey oldu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Bu arada 65 bininciyiz.
Bir şey yok, bir şey yok. Kanka.
Öyle söyleyeyim.
Kanka kenara çeksene. Kenara çekip piknik yapalım ya.
Çok kötü yerde indirdin gibime geldi ya. Lan arkada UFO var. Hocam bizi şey yapma ya. Barış geri gidin mi?
Gel gel. Onlar barış istiyor. Keleş al.
Barış. Abi biz şeyiz, sosyal <laughs> demokratız burada.
<laughs> Sosyal demokrat.
<laughs>
Barış istiyoruz. Demokratikleşme süreci. Şimdi ben buna keleş sıksam ne yapabilir ki? Utku.
Geliyorum geliyorum.
Neredesin? Yalnız bırakma. Sık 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 sık.
Bizim silah renci çok kısa ya.
Kardeşim adi değil ki bu. Bekle bekle uzağa gidelim. Tamam, hazır mısın? Bak geliyor. Hazır mısın? 3 deyince.
Geliyor buraya.
3 2 1 şimdi sık. Tamam, vur vur vur.
Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
Benim mermi bitti. Kaç şey al.
Koş.
Mermi al. Mermi al.
Koş.
La biz diğer arabayla gelmedik ki.
Abi.
Alo.
Alo.
Utku. Son nasıldı?
Bu tam sinema ya.
Kardeşim adamlar yapmışlar ya.
Sosyal demokratlar <laughs> uzaylı.
Keleşler de çıktı taradı. Şimdi oyunda Ermenileri çok iyi resmetmişler zombi olarak. Oyundaki sonda da sosyal demokratlar olarak demokrasi getirdi uzaylara.
Kadar <laughs> eğlenceli bir ondu.
Oyun güzeldi. <laughs> Eğlenceli bir deneyimdi.
<laughs>
Benzin istasyonu çok güzeldi.
Benzin istasyonu patlatan ilk insan biziz galiba.
Oyundaki tek bug'ı biz bulduk galiba. Neyse, videodaki izleyen arkadaşlar son bir şey daha söylemek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu aday olma. Hadi görüşürüz beyler.